Kıymamızı eklemek için bir tane soğanımızı, bir diş sarımsağımızı, bir tane yumurtamızı blenderımıza koyuyoruz. Daha sonra yarım kilo kıymamızı, yarım çay bardağı galeta unumuzu, tuz, pul biber ve karabiberimizi ekliyoruz. Blenderdan geçirdiğimiz karışımımızı da ekliyoruz. Bunu ekledik. Güzelce karıştırıyoruz. Kıymamı 2-3 dakika yoğurdum. Kıymam hazır. Şimdi bunu yağlı kağıt serili tepsiye dizeceğim ve 190 derecelik fırında üstü kızarana kadar pişireceğim. Kıymamı iyice 2-3 dakika yoğurduktan sonra elimle şöyle kıymamı uzatıyorum. Elimle bastırıp yassı bir şekil veriyorum. Biraz ince yapmaya çalışın ki fırında içi iyice pişsin. Bu şekilde tepsime dizdikten sonra 190 derecelik önceden ısıttığım fırında üstü kızarana kadar pişireceğim. Köftemi fırına attım. Bu arada bir yemek kaşığı tereyağımı tavaya aldım. Beytimiz için üstüne hazırlayacağımız domates sosunu köftemiz orada olurken bunu da aradan çıkarmak istiyorum. Hemen bir yemek kaşığı tereyağımı attım. Bunu eriteceğim ve kokusu çıkana kadar biraz daha karıştıracağım. Ardından domatesimi ekleyeceğim. Tereyağım hazır. Hemen bir su bardağı rendelenmiş domatesimi, tuz ve karabiberimi ekliyorum. Bunu böyle yaklaşık 5-10 dakika kıvam alana kadar karıştırıyorum. 5-10 dakika böyle kaynayacak. Sosum hazır. Köftem de olmak üzere. Şimdi gelin yufkalama aşamasına geçelim. Yarım yufkaya önceden 2 yemek kaşığı erittiğim tereyağından sürüyorum. Köftelerimi şöyle aralarında boşluk kalmayacak şekilde yufkamın içine diziyorum. Yanlardan kapatıyorum.
Ve rulo şeklinde yuvarlıyorum. Diğer yufkalarıma da aynı işlemi uyguluyorum. Hazırladığım yufkaları iki parmak genişliğinde verev şeklinde kesiyorum. Diğer yufkalarımı da aynı işlemi uygulayıp tepsiye diziyorum. Verev şeklinde kestiğim yufkalarımı tepsime dizdim. Üzerini yağlıyorum. Yağladıktan sonra tekrardan yufkaların üstü kızarana kadar fırında kalacak. Evet arkadaşlar, beytilerimiz kızardı. Hemen hazırladığımız sosla servis ediyoruz. Şöyle. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.